Fenerbahçe, milli arada çalışmalarını sürdürüyor. Şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Sarı Lacivertli ekip dikkat çeken transferlere imza attı. Yönetim, transfer dönemi kapanmadan bir yıldız daha kadroya ilave etmeyi düşünüyor. Ancak Avrupa'nın önde gelen kulüpleri Fenerbahçe'ye rakip oldu. İşte haberin detayları. Sezona iyi bir başlangıç yapan Sarı Lacivertliler 9 yıllık şampiyonluk hasretini sonlandırmak istiyor. Transfer döneminin son gününe kadar ön libero takviyesi yapmak isteyen kurmaylar rotayı İspanya'ya çevirdi. Fenerbahçe, 6 numarayı Guido Rodriguez'e emanet etmek istiyor. Yönetim çalışmalarını sürdürürken Real Betis Teknik Direktörü Manuel Pellegrini, oyuncusunun takımda kalmasını istediğini belirtmişti. Pellegrini, Guido'yu satmaya değil, orta sahaya en az 2 transfer yapmaya ihtiyacımız var, önemli oyuncular kaybettik. Bu konudaki fikrimi geçen hafta yönetimle paylaştım, demişti. Ancak Fenerbahçe, transferde fazlasıyla ısrarcı. Arjantinli oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Bu durum oyuncu ile ilgilenen kulüplerin elini güçlendiriyor. Ancak Guido Rodriguez ile sadece Fenerbahçe ilgilenmiyor. Avrupa basınına göre Napoli, Barcelona ve Nottingham Forest, tecrübeli yıldızı transfer etmek için çalışmalarını sürdürüyor. Fransız ekibi Olympique Lyon'un da oyuncuya ilgisi bulunuyordu. Ancak Lyon, Real Betis'in 15 milyon euro bonservis istemesi üzerine transferden vazgeçmişti. Guido Rodriguez bu sezon İspanyol ekibiyle La Liga'da 4 maça çıktı. 29 yaşındaki futbolcunun bonservis değeri 28 milyon euro. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.